Herkese merhaba. Bu anlatımda paranın bizim için çalıştığı, yani bizim para için koşturmayı bıraktığımız bir hayatı nasıl kurabiliriz? Gelin bunu adım adım konuşalım. Hazırsanız hadi başlayalım. Hadi gelin en baştan başlayalım. Hem de oldukça can alıcı bir soruyla. Bu soru aslında konunun neden hepimiz için bu kadar hayati olduğunu tek başına özetliyor. Çünkü çoğumuzun hayatının tek bir aktif gelire ne kadar pamuk ipliğiyle bağlı olduğunu bize gösteriyor. İşte bu soru var ya, o hepimizin içindeki o kaygıyı, o stresi tetikliyor. Hani o ya işler yolunda gitmezse, ya maaşım yatmazsa korkusu. İnsanın bütün enerjisini alıp götürüyor resmen. Ama neyse ki bir alternatifi var. Pasif gelir inşa etmek. Aslında bu temel bir zihniyet değişimi. Yani artık zamanınızı doğrudan parayla takas etmeyi bırakıyorsunuz. Onun yerine siz olmasanız bile kendi kendine değer üreten varlıklar, sistemler kurmaya odaklanıyorsunuz. İşte bu sayede para için çalışmaktan çıkıp paranın sizin için çalıştığı bir düzene geçiyorsunuz. Şimdi pasif gelirle ilgili en büyük efsaneyi, en büyük yanılgıyı bir kenara bırakalım. Bu hiçbir şey yapmadan para kazanmak falan değil. Hayır, tam tersi. Başlangıçta akıllıca, odaklanarak ve yoğun bir çaba göstererek sağlam bir sistem kurmayı gerektiriyor. Aradaki o kritik fark ne biliyor musunuz? Siz sistemi bir kez kurduktan sonra o artık sizin yerinize, siz uyurken bile çalışmaya devam ediyor. Şöyle düşünelim, bu aslında bir ağaç dikmeye çok benziyor. Önce bir tohum ekiyorsunuz, yani ilk yatırımınızı yapıyorsunuz. Sonra onu düzenli olarak suluyorsunuz, sabırla bekliyorsunuz. Ve yıllar sonra o ağaç size gölgesini de veriyor, meyvesini de. Pasif gelir de tam olarak böyle, bir gecede olmuyor. Emek, sabır ve doğru bir stratejiyle zamanla büyüyüp serpilmesi gerekiyor. Peki tamam, güzeldi. Ne kadara ihtiyacımız var? Finansal özgürlük dediğimiz şey aslında bir hayal ya da bir fantazi değil. Tamamen matematiksel hesaplanabilir bir hedef. Gelin şimdi o soyut hayali alıp somut bir rakama dönüştürelim. Aslında bütün olay çok basit bir kurala dayanıyor. yüzde beş kuralı. Konsept şu, yatırımlarınızın size her yıl yaşam masraflarınızı karşılayacak kadar bir getiri sağlaması lazım. Finans dünyasında da genel kabul gören güvenli çekim oranı, yani birikiminizden kendinizi riske atmadan çekebileceğiniz oran yıllık yüzde beş civarında. İşte bu basit oran bizim bütün formülümüzün temelini oluşturuyor. Bu yüzde beş kuralı da bize sihirli bir çarpan veriyor. yirmi, evet yirmi x. Yani asıl kilit nokta şu. Hedefiniz yıllık harcamalarınızın tam yirmi katını biriktirmek. Gelin bunu hemen bir örnekle somutlaştıralım. Diyelim ki aylık masraflarınız, yani rahat bir şekilde yaşamak için ihtiyacınız olan para elli bin lira. Bunu on iki ile çarptığımızda yıllık ihtiyacımız altı yüz bin lira oluyor. İşte bu rakamı da o sihirli çarpanla, yani yirmi ile çarptığımızda karşımıza on iki milyon liralık o büyük hedef çıkıyor. İşte bu sizin özgürlük rakamınız.
Şimdi bu on iki milyon gibi rakamlar gözünüzü korkutmasın sakın. Amaç bu değil. Amaç yolculuğunuz için size net bir hedef, bir zirve göstermek. Çünkü ancak zirveyi gördüğümüzde oraya doğru adım adım tırmanmaya başlayabiliriz. Peki o zirveye nasıl ulaşacağız? Şunu bilmek lazım, bu hedefe giden tek bir patika yok. Önemli olan sizin için sürekli olarak otomatik bir şekilde gelir üretecek motorlar inşa etmek. Hadi gelin şimdi bu gelir motorları neler olabilir, onlara bir bakalım. Bu gelir akışları genelde birkaç ana başlık altında toplanıyor. Mesela temettü hisseleri gibi geleneksel finansal varlıklar var. Ya da günümüzün popüler konuları online kurslar, e-kitaplar gibi dijital ürünler. Hatta daha farklı bir şey isterseniz ceviz bahçeleri gibi tarımsal varlıklar bile bir pasif gelir motoru olabilir. Gördüğünüz gibi herkesin kendine uygun bir yol bulabileceği çok farklı seçenek mevcut. Tabii mesele sadece karlı bir yol bulmak değil, aynı zamanda tatmin edici, anlamlı bir yol bulmak. İşte bu noktada Japonların harika bir konsepti var, Ikigai, yani varoluş sebebiniz. Bu felsefe, sabahları sizi yataktan neyin heyecanla kaldırdığını bulmanıza yardımcı oluyor. Ikigai'nız aslında dört basit sorunun kesişim noktasında yatıyor. Neyi seviyorsunuz? Hangi konuda iyisiniz? Dünyanın neye ihtiyacı var? Ve ne için size para ödeyebilirler? İşte bu dört halkanın tam ortasını, o tatlı noktayı bulduğunuzda hem sürdürülebilir hem de sizi gerçekten mutlu edecek o gelir motorunu da yaratmış oluyorsunuz. Tamam, bütün bu anlattıklarımız teori olarak kulağa çok hoş geliyor ama asıl soru şu, gerçek hayatta, bizim piyasalarımızda işe yarıyor mu? Gelin şimdi lafı bırakalım, rakamlara bakalım. Türk borsasından alınmış somut verilerle yapılmış bir vaka analizine göz atalım. Senaryomuz şu. iki bin on dörtten iki bin yirmi dörde kadar tam on yıl boyunca Türkiye'de iyi performans gösteren on farklı temettü hissesinden oluşan bir portföye her ay sadece yüz dolar yatırdığınızı hayal edin. Evet, sadece yüz dolar. Bakalım bu küçük ama istikrarlı adımlar bizi on yılın sonunda nereye götürmüş? Ve sonuçlar gerçekten inanılmaz. Bakın, bu portföydeki hisselerden sadece bir tanesi İşmen, on yılda yatırdığınız toplam on iki bin doları tam yüz elli iki bin dolara çıkarmış. Portföyün tamamına baktığımızda ise toplamda yüz yirmi bin dolarlık bir yatırım yaklaşık altı yüz bin dolarlık bir değere ulaşmış. Bu, bileşik getirinin ve sabrın ne kadar güçlü olduğunu gösteren müthiş bir kanıt. İşte bu sonuçlar, efsanevi yatırımcı Peter Lynch'in şu sözünü ne kadar da güzel özetliyor. Yapabileceğiniz en büyük hata, iflas edecek bir şirketi satın almak değildir. En büyük hata, çok iyi gidecek bir şirketi çok erken satmaktır. Yani mesele, kazananlarınıza sadık kalıp, bileşik büyümenin sihrini göstermesine izin vermek.
Elbette, finansal özgürlüğe giden bu yol uzun bir maraton gibi görünebilir. Ama unutmayın, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Gelin şimdi o büyük, soyut hedefi alalım ve bugün, evet bugün atabileceğiniz somut bir adıma indirgeyelim. Aslında bu işin temel motoru çok basit bir mekanizmaya dayanıyor. Birincisi, giderlerinizi azaltın. İkincisi, gelirinizi artırın. Ve üçüncüsü, en önemlisi, bu ikisi arasındaki farkı, yani sizin asıl finansal gücünüzü düzenli bir şekilde yatırıma yönlendirin. Bu aradaki makası ne kadar açarsanız, hedefinize o kadar hızlı varırsınız. Yani bugün her şeyi çözmek zorunda değilsiniz. Tek hedef var, başlamak. Belki önce kendi kişisel özgürlük rakamınızı hesaplarsınız ya da sadece bir ay boyunca harcamalarınızı takip edip paranızın nereye gittiğini anlarsınız veya sadece ilginizi çeken bir pasif gelir fikrini araştırmaya başlarsınız. Unutmayın, en zoru her zaman ilk adımı atmaktır. Öyleyse kapanışı en önemli soruyla yapalım. Sizin kendi özgürlüğünüz için bugün atacağınız o küçücük ilk adım ne olacak?